Merhabalar, hoş geldiniz. Başlatmışım, farkında bile değilim <laughs> YouTube'dakini. Evet, şöyle koyayım. Heh, tamam. Mutlu akşamlar olsun hepimize. Düzelteyim birazcık. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Mutlu, huzurlu akşamlar olsun herkese. Nasılsınız? Umarım her şey iyidir. Keyfiniz yerindedir. Çok mersi. Çok teşekkür ederim. <laughs> Aslında inanılmaz, inanılmaz yorucu günler geçiriyorum. İnanılmaz hem de. <laughs> Robot gibi yaşadığım günler geçiriyorum. <laughs> Şükürler olsun. Hepimize iyi yayınlar olsun. Güzel enerjilere vesile olsun. Güzel haberlerinize vesile olsun. Aslında geçen hafta biliyorum bunu yayınlamam lazımdı ama yoğunluktan inanın bir türlü fırsat bulamadım. Bugün ne yapıp ne edip yapacağım diye kendime söz verdim. Burçları sırasıyla söyleyeceğim. Çok teşekkür ederim. Çok çok teşekkür ederim. Güzel kalplerinize çok teşekkürler. Evet, bu akşam inanılmaz bir gökyüzü vardı. Gökkuşağı vardı yağmur sonrasında. En sevdiğim rengi, enerjisi muhteşemdi. Çok da iyi geldi. Hissi, duygusu da çok iyi geldi. İnşallah güzelliklere vesile olsun hayatımızda da. Çok mersi, çok teşekkür ederim. Ben kahvemi <laughs> hazırladım. <laughs> Cumartesiydi sanırım maçın olduğu gün. Habersiz açtım. Biliyorum, kusuruma bakmayın. Böyle çok ani oldu. Önümüzdeki hafta sonu için bir aksilik olmazsa eğer çok fazla gelen taleplerden biri ruh eşi, ilişki şifası gibi bir çalışmaya niyet ediyorum. Çok fazla, çok fazla onunla ilgili mesaj geldi. İnşallah da onunla ilgili bir çalışma yapalım bu hafta. Evet, Ankara'da, burada da bugün böyle bulutlar pamuk pamuk şekeri gibiydi. Evet, yani bu böyle bulutların şekillerine, bulutlara karşı böyle aşırı bir sevgim var. <laughs> Bir ara boynumu tutulur <laughs> vaziyette buldum zaten. <laughs> İnceleyeceğim, bakacağım diye. Tabii yeni kitaba inanılmaz böyle kaptırmış vaziyetteyim. Çok güzel oluyor Allah'ın izniyle. Çok güzel bir enerjiyle çıkacak. Çok da uzak değil. Ama tabii içime sinsin diye bayağı böyle değiştiriyorum, yeni ekliyorum, bir şeyler koyuyorum. Çok böyle güzel güzel fikirler geliyor aklıma.
Burçlar yanımda, hazırladım hepsini, tek tek çıkarmıştım bakın böyle. Hepsi tek tek var, esmaları. Bunların hepsi ebced değerlerine göre o kadar uzun sürüyor ki inanın. Yani hani hani burçların gezegenlerden hani açısından yorumlaması kolay ama esmaların değerlerini hesaplaması biraz uzun sürüyor, açık söyleyeyim. Ben onun için biliyorsunuz böyle sabah 4.30-5 gibi kalkıp o saatlerde sessizken bu çalışmaları yapmayı daha çok seviyorum. Daha böyle kaptırıp daha hızlı akıyor enerjim. Çok teşekkür ederim. Çok mersi. İnşallah, inşallah. Koçla koç nasıl olur? Koçla koç nasıl olur? Yani uyum sağlar fakat tabii zorlandığınız noktalar <laughs> mutlaka olacaktır. Yani iki tane aynı burcun enerjisi çok kolay örtüşmez. Ama ben çok ona inanmıyorum. Yani atıyorum şimdi ben de akrebim, yükselenim de akrep. Şimdi akrepler aşırı kıskanç olur, kindar olur bakın. Hani bir de yükselen akrep, öyle düşünün. Evet eskiden öyle miydim? Öyleydim ama hani burcun özelliği demek o özelliği zaten gelişim alanımızı üzerine gidip değiştirebilmek demek. Allah biliyor şu anda o kindarlığımdan bir eser yok. Çok şükürler olsun Allah'a. O yüzden hepiniz, hepimiz daha doğrusu kendi burçlarınızdaki özelliklerin içerisinde ne değişmesi gerekiyorsa onun değişimiyle ilgili mutlaka mutlaka çalışma yapın derim size ki o alanlar şifalansın. Dakikaya bakıyorum, 5 dakika olmuş. Böyle 8. dakikada falan başlarım, böyle çok uzatmam. Hani gelecek olanlar gelsin teker teker tekrar hani başa dönmeyeyim diye. Yine YouTube'da 4 burç 4 burç yapalım. Her 4 burçta kaydedelim bir daha. Hani izlerken daha kolay olsun. Bir de sizlerden ricam YouTube'da izleyenler ya da sonradan izleyecek olanlar altına dakikaları yazarsa çok sevineceğim. Bana çok soruyorlar. Ben çünkü onları çok ayarlayamıyorum yoğunluktan. Ya Hıdrellez ritüeli müthişti. Çok fazla mesaj geldi. İşte ne bileyim işe giren, beklemediği yerden para gelen, ev almaya kalkan, işte olmadık bir miras gelen, inanılmaz inanılmaz. Yani hani aralarda yayınlayabiliyorum ama çoğunu inanın yetişemiyorum. O yüzden hani Hıdrellez ritüelini illa Hıdrellez'de yapmanız gerekmiyor. Hani bu tür çalışmaları, çünkü hani benim için kıymeti şu, o ritüellerin ya da Hıdrellez'in ya da diğer çalışmaların, şöyle söyleyeyim size. Mesela Kadir Gecesi'nde yaptığımız çalışmada muhteşemdi. Niye? Çünkü niyet ederken dikkat ediyorsanız ben hep Gözümü kapatırım ve o anda hepimizin şifasıyla yardım isterim ve niyet ederim. Orada gelen şifa, gelen yardım, bize akan enerjinin şifası benim için en kıymetli şey o. Onun gücü, kudreti ve o enerjinin dönüşümü zaten bizim için önemli olan. O yüzden hani bunların hepsi Hıdrellez vesaire, bunların hepsi bir vesile. O yüzden bu vesilelerin niyetlerini mutlaka tekrar yapın derim size. Ki niyetleriniz tekrar can bulsun, niyetleriniz tekrar enerjisi şifalansın. Evet, son bir dakika. Kağıdınızı, kaleminizi, çayınızı, kahvenizi hazırlayın. <laughs> Bana evinizde böyle güzel, keyifli bir yer ayarlayın ne olur. <laughs> Böyle karşınızda köşede sohbet eder gibi beraber burçları, esmaları. Çünkü burçlar biliyorsunuz uzun uzun bir noktadan sonra ben yoruluyorum. Sonra siz burcunu dinleyen gidiyor, ben <laughs> kalıyorum burada. <laughs> İnşallah daha da güzel mucizeleriniz olsun hepinizin. Güzel güzel haberler beni çok mutlu ediyor inanın. Daha da güzeller olsun. İnşallah güzel Allah'ım mutlu haberlerinizin vesilesini kılsın. Çok teşekkür ederim. Çok o karşılıklı bir şey. İnanın hani ki keza Allah biliyor bugün çok yorucu bir gün geçirdim. Hatta bu hafta inanılmaz yorucu geçiyor. Ki öyle de geçecek, öyle görünüyor. Dediğim gibi yani herhalde böyle 4-5 saatlik uykuyla inanılmaz yoğun çalıştığım bir dönemden geçiyorum ama şikayetçi değilim. Hani bu sürecin öyle olması lazım. Çünkü çok yetişmiyor, vakit yetişmiyor. Hani yapmak istediğim şeyler çok fazla. İnşallah güzelliklere de vesile olsun. Evet, Koç burcundan birazdan başlayacağım. Şunları da bir sıraya koyayım. Biraz karıştırmışım. Evet. Hı, tamam, şimdi oldu. Çok teşekkür ederim. Çok. Sizin yüreğiniz güzel. O yüzden güzel o enerjiyi karşılıklı alıyoruz sizinle. Şükürler olsun. O karşılıklı yakaladığımız bir frekans. Evet, şimdi yavaşça ben izninizle yorumu kapatacağım. Azerbaycan'a selamlar, sevgiler. İnşallah güzelliklere vesile olsun. Çünkü hani okurken dikkatim çok dağılıyor ve hani çok fazla tekrar soran oluyor. Ama şöyle tabii 2, 4, 4 burçta bir YouTube'u kapatıp açacağım. 3 kere de ama Instagram hep açık olacak.
<laughs> Ay, çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Koç'la başlıyorum. Bu söyleyeceğim burçlar hem kendi burcu veya yükselen burcu koç olanlar da bunu dinleyebilir. Kendi burcu koç olanlar da bunu dikkate alacaklar. Onu söyleyeyim. Ve Mayıs'ın sonuna kadar, yani 1 Haziran'a kadar olan süreci kapsayan dönem bu. Evet, ben yorumu kapatayım yoksa inanın gözüm takılıyor. Öpüyorum hepinizi, kapatıyorum. Ay, düşürmeden telefonu. Hepinizi çok seviyorum. <laughs> Yorumu kapattım. Evet, şimdi bu dönemde çok fazla iletişim enerjisi açık. Çok da normal adlettim. Aslında niye böyle falan dediğimde sonra bir anda aslında çok uzun süre evde kapalı kalıp çıkmanın karşılığı olarak düşündüm zaten. Bu kadar iletişim enerjisinin açık olması. Koç burçları için kısa yolculuk planları yapma ihtimalleri çok yüksek. Ailevi konular bu süreçte ön planda, aileyle ilgili çözülmesi gereken sorunlar ya da aile içinde kırgın, kızgın, dargın olduğu kişiler varsa onlarla bir araya gelip tekrar o gönül bağını kurma kısmı aktive olabilir. Bereket için Koç burçlarında ayın 22'si kapıların çok açık olduğu gün diyebilirim, şanslı gün diyebilirim. Ama 26 ve 28'i de genel anlamda 22, 26 ve 28 Koç burcu için enerji kapılarının aslında daha açık, niyetlerin daha çok edilmesi gereken günlerden biri. Aşkta dingin bir süreç görünüyor Koç'ta ama kırılgan duruyorsunuz. O kadar kırılgan olmayın. Kafanıza takılan şeyleri sorun mutlaka. Karşılığını duymaya çalışın, içinize atmayın. Çünkü içeride çok fazla birikmişlik var koçlarda. Alıngan bir süreçtesiniz. Bunlar biriktiği zaman sonraki patlamalar size iyi gelmiyor. Mümkün olduğunca biriktirmeyin ne olur. Tartışmalara dikkat edin. Tartışmamaya özen gösterin. Açıkçası yaşam alanınızda aslında bu süreçte belli bir noktanın olumlaması değil de hayatıma bolluğu, bereketi, sevmeyi, sevilmeyi, yaşam dengemi şükürler olsun alıyorum kısmı genel anlamda auranızın dengede kalması gereken bir dönem. Ama aileyle daha çok vakit geçireceğiniz bir dönem. İlişkilerde büyük adımlar atmayın, öfkeye girmeyin, ani kararlar vermeyin mutlaka. Ve bedenen ve zihnen dengede olmak sizin için elzem bir durum olacak. Tekrar ediyorum. Esmanız ya Fettah esması.
488 kere. Aslında yeni kapıların açılmasına ihtiyacınız var. Dediğim gibi biraz o tıkanıklıkların hayatınızdan çıkması lazım. Ve Ya Hamit esması 66 kere. Aslında yüceltmek ve şifa için enerji alanınızı daha yukarıya çıkartmak, görülmek, duyulmak, o yüceliğin enerjisini daha çok hissedebilmeniz için. İkinci burca, Boğa burcuna geçiyorum. Şöyle kapatayım ve kahvemden bir yudum alayım. Boğa burçları bu dönemde biraz otoritesini gösterme isteği ön plana çıkacak. Ben demeyi, varlığını göstermeyi, artık böyle bastırılmış o enerjini böyle kabuğunu kırıp dışarı çıkma isteği var. Ama ne olur bunu ilişkilerde bu şekilde yansıtmayın. Daha sakin kalın ya da bu duygunuzu daha sevgi diliyle dile getirirseniz çok şey çözeceksiniz. Baştan söyleyeyim boğa burçları. Ani tepkiler vermeyin. Çünkü kırmaya açık bir enerjiniz var. Bunu da hiç farkına varmadan yapabilirsiniz. Mümkün olduğunca kırmadan daha tatlı dilli bir şekilde anlatmaya çalışın. Çünkü gücü gösterme, ifade etme, içinizdeki artık cümleleri dışarı dökmek istiyorsunuz. Bunun sıkışıklığı çok fazla ve özellikle bu sosyal hayat ve ilişkilerinizde daha ön plana çıkacak. Onu söyleyeyim. O yüzden özellikle ilişki kısmını vurguluyorum ki ilişkilerde ne olur? Ani öfke patlamalarına girmemeye özen gösterin. Çünkü iç dünyanız çok yorgun. Bakın buraya çok çarpı koymuşum. Çünkü buradaki özellikle çakışan gezegenleriniz çok fazlaydı. İç dünyanızdaki o yorgunluk artık etrafı dinlemekten kendi ruhunuzu dinlemeyi unutmuş vaziyettesiniz. Artık ruhunuzda zaten bir patlak verme noktasında. Şanslı günleriniz 19, 24 ve 27. Şanslı, bereketli. Aslında bütün günleri şanslı kılın. Bunu çok, yani ben hani bunları söylüyorum ama sizin için her gün şanslı ve özel olsun mutlaka. Bereketle ilgili olumlamaları bu ay biraz arttırın. Hani benim sayfamda da var. Hep söylüyorum ya 21 ihlası suya okuyun. Onu yapın. Hani bereket enerjisini aktive edin hayatınızda. Esmanız Ya Kadir esması 305 kere. Gücün ve kudretin aslında çağırmak ama güçlü ifade etmek. Çünkü bunu göstermeyi çok istiyorsunuz. Hani o gelsin ama bunu hani doğru bir dille ifade edin. Ve Yamani esması 161 kere. O da aslında korunmak, enerji alanında korunmak, kollanmak için. Çünkü öfkelendiğiniz anlarda biliyorsunuz aura yırtılıyor ve yırtıldığında da çok fazla negatif enerji kancası alıp vesveseye düşebiliyorsunuz. O vesveseye girmemek için açıkçası.
Evet, İkizler Burcu'na geçeceğim. Yine kahvemden bir yudum alıp. Evet, ikizlerin çok yoğun koşturmalı bir dönemi gözüküyor. Hızlı kararlar vermeniz gerekebilir bu süreçte. Ama şöyle söyleyeyim, bu hızlı kararları verirken, çünkü vermeniz gerekecek gibi gözüküyor. Sakin ve dingin bir zihinle verebilmek için ne olur öncesinde ya nefes çalışın, ya meditasyon yapın ya da spora ağırlık verin bu süreçte. Çünkü sizin de zihniniz çok yorgun ve yorulmuş vaziyette. Dengeye gelmeniz gerekiyor. Kendinize zaman ayırma konusunda gerçekten yeterli değilsiniz diyeceğim. Doğru kelime bu değil belki ama etrafta herkese zaman ayırıp kendine zaman ayıramayanlardansınız siz de. O yüzden mümkün olduğunca bu süreçte biraz kendinize dönün. Çünkü vereceğiniz kararlar sizin hayatınızda önemli eşikler olacak. İkizler için bakın bu evlilik teklifi olabilir, çocuk haberi olabilir, aileye yeni bir birey gelecek olabilir, yeni biriyle tanışma ihtimaliniz olabilir. Yani hayatınızdaki büyük kararlar verme durumunun eşiğinde olabilirsiniz. Onu bilin. O yüzden hani iş yerinde önemli bir noktaya gelebilirsiniz veya önemli bir imza olabilir ya da beklediğiniz bir sorunun çözülmesiyle ilgili bir haber gelebilir diyebilirim size. Bunlar olduğu süreçte sakin, stabil, güçlü bir zihinle karşılayabilmeniz için de enerji alanınızı kontrol ediyor olmanız lazım. Bol bol isteyin demişim. Yeni bir ilişkinin kapısı çok açık demişim. 20, 24 ve 30'u şanslı günleriniz, 20, 24 ve 30'u. İlişki konusunda niyetler edin, olumlamalarınızı güçlendirin. Mutlu bir ilişkiyi hak ediyorum, mutlu bir ilişkiyi hayatıma çağırıyorum. Enerji alanında mutlu bir ilişkiye yer veriyorum diye ilişki olumlamalarını, çünkü bu konuda içsel kırgınlıklarınız da yine çok fazla. Onu da güçlendirmeniz lazım. Esmanız İkizler Burcu ya Hadi Esması 20 kere. Aslında bu iki türlü, iki niyetle de kullanılabilir. Ayrıların barışması için ya da iş yerinde yukarı çıkmak için aslında birleştirmek ve güçlendirmektir temelde. Yine Vedüt esması, o da 20 kere aşk ve sevginin hikmetini, ama bunu sadece ilişki olarak nitelendirmeyin Vedüt'ü. Çünkü ben Vedüt'ü bütün insan ilişkileri, görülmek, duyulmak, fark edilmek kısmıyla da nitelendirdiğim için çok kıymetlidir. Ya Vedüt esması 20 kere. Ay, acaba çok mu hızlı anlatıyorum? Bilemedim. Ben böyle kaptırıp gidiyorum ama yetişebiliyor musunuz acaba? Yorum azıcık açıp sizden fikir alacağım. Yoksa yavaşlayayım birazcık.
Yengeç'e geldim ama <laughs> çok hızlı gidiyor muyum? Size bir kere daha <laughs> soruyorum. Tamam, gayet iyiymiş. Bir sıkıntı yokmuş. Süper. Zaten kaydedeceğim. Yengeçten sonra YouTube'da kapatıp bir kere daha açacağım. Harika. Tamam. Çok sevindim. Çünkü bazen ben böyle hani kendimi kaptırıyorum. O yüzden kaçırmanızı da istemem. Çok sevindim. Öpüyorum hepinizi o zaman. Yengeçle devam edeceğim. Yengeç. O zaman izninizle tekrar yorumu kapatacağım. Çok öpüyorum. <laughs> Çünkü gözüm takılıyor. Seviyorum hepinizi. Heh, tamam. Şimdi böyle daha iyi konsantre oluyorum çünkü. Yengeç Burcu'nun şöyle parasal konularla ilgili bir süreci var. Ama bu süreci doğru yönetebilmesi çok önemli. Maalesef yaşanmışlıklardan ya da bir kaygı frekansı, bir vesvese frekansı birazcık onu kıtlık bilincine sokmuş gibi duruyor ya da sokacak gibi duruyor. Burada o varlık bilincine geçmek, biraz bereket olumlaması yapmak yengeçler için önemli olacak. Sakin ve akılcı yaklaşımlar, varlık bilinciyle hani bereketi çağırmak, güçlü, kudretli olma kısmında yaklaşımlar hemen sizi oradan daha başındayken çıkaracaktır. Baştan söyleyeyim size. Çünkü ilişkilerde sevgi kapınız sonuna kadar açık. Özellikle yengeçlere söylüyorum. Hani hep böyle ilişkide üzülme kısmında, acı çekme kısmında çok yaşayan bir burçtur yengeç ama mutluluk kapısı yengeçe açılıyor. Gerçekten güzel şeyler geliyor. Sevgi ve aşk kapınız açık ama bunu doğru değerlendirin. Eskiler gelirse yengeçler kabul etmeyin. Özellikle yengeçlere söylüyorum. Eskileri asla ve asla yaşam alanınıza mümkünse sokmayın. Hani tabii ki burada istisnalar farklı ama nasıl geldiği farklı, ne şekilde, ama aynı şekilde geliyorsa ne olur <laughs> yengeçler hayatınıza eskileri almayın. Çünkü yeni bir kapı, yeni başlangıç ve sevmenin, sevilmenin hikmeti ve enerjisi alanınızda böyle bir güçlensin. O enerjiyi şifalandırın. Bereketle ilgili çok fazla olumlama yapmanızı bu dönemde tavsiye ediyorum. Rabbin sonsuz sınırsız bereketinden sevgiyle alıyorum. Kapılarım açık, bereketim sevgiyle gani gani akıyor. Ben kabul ediyorum. Allah'ın izniyle her zerremde hissediyorum. Şifa kapım açık. Enerji alanıma her gün Ya Rezzak isminin, Ya Fettah isminin şifası, bereketi akıyor ve ben kabul ediyorum. Bakın mümkün olduğunca yengeç burçları bereketle ilgili çalışmaları siz de mesela o 21 ihlası mutlaka yapın derim size de. Ben hep yapıyorum onu söyleyeyim yani, hani sürahim orada duruyor. <laughs> Hatta daha bugün yenisini yaptım.
Evet, yengecin şanslı günleri 21, 22 ve 29. 21, 22 ve 29. Esması Ya Latif. Ya Latif esması biliyorsunuz hani Allah'ım gönlümdekini hakkımı hayırlı eyle esmasıdır. Gönlünüzdekini <laughs> gönlünüze doğru olanı hissetmeye çalışın diyeceğim ama onu da doğru ifade edemedim. Yengeç çünkü olmaza aşık olan burçlardandır. Acı çektirene aşık olan burçlardandır. O yüzden Allah'ım sizi mutlu kılacak şeylerle karşılaştırsın. Latif esması sizi öyle şifalandırsın, öyle söyleyeyim. Diğer esmanız Ya Selam esması 131 kere. Ya Selam esması 131 kere. Aslında zarar görmeyen, etraftan akan kötülüklerden zarar görmeyen anlamında 131 kere. Evet, şimdi 4 burç bitti. Aslan burcuna geçeceğim ama öncesinde ben YouTube'u kapatayım, bir daha açayım. Çok öpüyorum hepinizi ki bu arada da yorumları açayım.